Yani o şeytanın diğer ismi İblis. Bu iblis önceden meleklere hocalık yapmış ve bu şeytan cinlerden birisi. Yani ins değil. Cinlerden birisi olmasından dolayı meleklere imamlık, hocalık yapmış. Ancak daha sonra emre itaatsizlik, Adem peygamberi kabul etmemiş. Adem Nebi, Adem Resulü kabul etmemiş. Cenab-ı Hak demiş ki İblis, Adem'i kabul edeceksin. Adem'i senden üstün görmek zorundasın. Bu ilahi emri dinlememesinden dolayı tart edilmiş. Huzurdan kovulmuş. Yani burada e, şeytan o hatayı yapmak zorunda değil. Yani şeytan mesela hoca doğruyu da biliyor, yanlışı da biliyor. E, yanlışı biliyorsa yanlışı niye tercih etti? Yapmasaydı. Yani o Adem peygamberi kabul etseydi şeytan olmazdı. Bile bile o yanlışı tercih etti. Yani şeytan yanlışın yanlış olduğunu bildiği halde o hata yapmasından dolayı kendi kendini şeytan yaptı. O şeytan değildi. E, cinlerden mümin ismi iblis. Yani mümin bir cin. Hoca gibi en sonunda isyan etti. İsyan edince artık orada mesela şeytanlaştı. Yani kendi kendini şeytanlaştırdı. Yani şeytanın hayatta bekletilmesinin bir sebebi de e, müminleri imtihan etmek olmasından dolayı e, kıyamete kadar ona hayat hakkı verilmiş ve hayat hakkı verilmesinden dolayı da o duracak. Ama neticede tabii ki o kaybedecek. Yani insi ve cinni şeytanların, insi ve cinni kafirlerin ebediyen duracağı yer elbette cehennemdir.